Ahmet Kral teşekkür ederim. Sen de dokuz tane jeton göndermiş. Sağ ol. Şimdi gördüm. Teşekkür ettim hatırlamıyorum valla. Abi adam geldi al. Lan S L R'mış ya. Bir an şey zannettim. Yeni silah zannetmiştim. Daha sıkmıyor. Şarjör değişmemiş mi? Ya kanser. Niye ben bu silahla oynuyorum şu an onu bilmiyorum valla. Neyse zevkli oluyor. Ne? Kilimi çaldı birisi. Kim çaldı kilimi? Bunu çaldırmam. Bir dakika. Tamam bunu da aldık. Yeleğimizi de bulduk. Buraya bir bomba sallayacağım ya. Herif kilimi çaldı abi benim. Ha gördüm. Geç oraya. Aa burada da adam var. Bu ne? Burada da var. Bunlar ne? Bunlar ne değil? Bunlar ne alaka daha doğrusu? Güzel abi. Vallahi çatır çatır geldi killer. Bu arada bir internet bağlantımda sıkıntı var sanıyorum. Biraz lootlamada falan geç lootluyor. Şu merdivenin üstündeki yere çıkacağım. İnternet yeni İnternet yenilemesi yapacağım, bilginiz olsun. Hemen bir on saniye sadece olmayacağım burada. on saniye sonra geri geleceğim. Ses. Aa, şeyde. Tamam. Düş. Ay kilimi çaldırmam, adam geldi çünkü arkadan. Evet bu arada bir internet bağlantısı değişimi yaptım. Okey, bu da gitti. Abi bunlar hep mücadele ediyorlar ya. Bunlar geri gelecekler. Hemen şu ortadaki loot'u almam gerekiyor. Hemen ama. Vakit kaybedemem. Ben bir Groza mı gördüm?
Allah çok kastı. Adam. Ya. Arkamda da. Onlar ne? Bot galiba. Bir dakika. Bir dakika görüyorum. Niye gitmiyor? Niye gitmiyor? Mermi niye gitmiyor? Vuruyorum. Öl artık. Öl artık. İllerimi çaldı değil mi? O da gitti. Abi niye ben buradan sıkıyorum ki üst kattan sıkmak varken ya? Evet. Başka sıkan var. Bir dakika. Burası hiç güvenli değil ha. Bot mu lan bu? Ya öl artık ama. M dörtte de var bir gariplik ha. Evet. Buradan da böyle sıyrıldık. Bakalım şimdi gelen olacak mı oraya? Bence gelirler ve kendilerini lootlamaya arkadaşlar. Bu arada aramızda hala takip etmeyen varsa ne olur takip etsinler. Ee, ben sayfamı büyütmeye çalışıyorum. Burada sizlerin destekleri çok önemli. Şöyle bir herkes takip butonlarına bir tıklasın muhakkak. Sol üsttedir takip butonları arkadaşlar. Teşekkür ediyorum bu arada. Güzel sözcükleriniz için de. Abi gelen giden yok sanki ya. Bir de hiç durmadan şöyle bir beğeni atalım mı bolca arkadaşlar ya? Yayınımız bir yükselsin artık. İyice. Şöyle bir beş yüzleri altı yüzleri bulalım ya.
sekiz x var ama K N T yok gibi. Tamam, şunu at. sekiz x'i al bana. Kanka sekiz x'i alsana bana. sekiz x nerede? Bak öleceğim sekiz x alayım derken. Oğlum ne olmuş burada lan? Kaç loot var burada? Dur. S K S'yi alacağım. Çıkıyorum buradan. Adam mı gördüm? Yok, yanlış görmüşüm. Yasin'den teşekkür ediyorum. Türk kahvesi geldi. Bu da yayınımızın şu ana kadar gelmiş en yüksek hediyesi oldu bugün. Teşekkür ederim. Kuzey'den de hediyeler gelmiş. Teşekkür ederim. Aa, önümde. O neydi oğlum? Tam diyecektim gidip K N T alayım. Şeyin mermisini atmış.
I got supplies.
Oğlum tam diyecektim K N T at-, alayım. K N T karşıma çıktı değil mi? Bu aracın benzini bitti. Tam diğerinde bitti. Abi buradan bir fişek alayım ya. Abi abone olmayanlar bir zahmet YouTube Dogi Dayı kanalına abone olabilirler mi? Bakın sizlere şurada durmuşken abone sayımı da göstereyim. Kendiniz görün. Abone sayım yüksek de değil çok fazla. Sizlerin desteklerine çok ihtiyacım var. Bakın ekranın sağ altında gösteriyor. Bakın sekiz bin beş yüz dokuz abonem var YouTube'da. Rica ediyorum hemen üşenmeyin mi on beş yirmi saniye gidin abone olun gelin. YouTube Dogi Dayı abi. Birazdan tekrardan bakacağım. Abone sayısına inşallah çok abone gelir. Oğlum bu alana bu kişi sayısı yalnız garip oldu ya. Abi YouTube kanalıma abone olanlara çok teşekkür ediyorum. Abi on bine özel ne yaparsın? Kanka bilmiyorum ki, hiç düşünmedim yani. Güzel fark yaratmışsın inşallah. Eyvallah güzel kardeşim. Valla biz emekçiyiz. Ee, ben de kendimi ya tabii ki bir beden emekçisi değilim ama ben de yayın emekçisiyim. Yani çünkü büyük yayıncı olmayınca çilesini çok çekiyorsun her anlamda.
Burası çok kastı. Burası çok kastı. Adam açıkta. Ne? Ne yapıyorlar? Bir dakika. Kili aldık. O da gitti. Hadi bakalım. Allah cezanı vermesin. Ağzıma etti. Nereye gitti? Ha. Bir dakika, kaldırmadım arkadaşını yoksa. Sanki kaldırmadı arkadaşını, direkt geldi gibi algılıyorum şu an ben olayı. Manyaklık yapayım mı? Evet, yaptım o manyaklığı ve evlerde adam gördüm. Bana deniyor. Sakin ol cowboy. Şans dileyin. Evet, çok güzel. Şurada da canımızı toplayalım bir. Gelenler lütfen birer tane beğeni atıp abone olsunlar. Desteklerinize çok ihtiyacım var. Takip edin yani, yanlış söyledim. Bin arabaya. Bir dakika. Ya vursam burada. Abi birini bayılttım da.
Aynı rush'ı yapamam buraya. Evet. Bunlar çıkar buradan. Ya ne oluyor? Duvar engellemesine takılıyorum. Adam var burada. Çatıda. Nereden sıktı? Arkadaşı öldü bu arada. Nerede olduğunu bilmiyorum. Hadi be! Groza versus Groza abi işte. Ya işte. Prefire attım ama yetmedi. Bu arada adamın ikinci maçı ve sekiz kill'i var abi. Bunu bir izleyelim mi? Ben bunda bir ip şeylik seziyorum. Dur bakayım. Ben bir bildireyim. Evet, yirmi bir kill üç bin yüz altmış hasar abi.